Tam yüz yıl öncesi gibi bizim coğrafyamızı dünyanın emperyalist güçleri, bölgedeki sömürgeci güçler oturmuşlar masa başında yeni haritalarla paylaştırmak istiyorlar. Hangi halkı katledelim, hangi halkı ülkesiz, vatansız, dilsiz bırakalım? Hangi toplumu yok sayalım? Suriye'yi ne yapalım? Filistin'i ne yapalım? Lübnan'ı ne yapalım? Oturmuşlar. Oradaki halklar hiç umurlarında olmayacak şekilde plan yapıyorlar. Yüz yıl önceki yaptıkları plan yüz yıldır o coğrafyayı kanatıyor. O coğrafyanın halkları barış içerisinde eşit ve özgürce yaşayabilecekken aralarına konulan dikenli teller, sınır duvarları, mayın tarlalarından dolayı ölüyorlar. Kimlikleri yok sayıldı, varlıkları yok sayıldı. Şimdi bize yüz yıl daha yeni bir ceza kesmeye çalışıyorlar. Bu birinci not. Olan biten her şey A B D'si, İngiltere'si, İsviçre'si, Almanya'sı, bu emperyalist güçlerin buraya akıtmak istedikleri petrol, buraya akıtmak istedikleri kar, para, banka hesapları için yapılıyor. Bunu reddetmeliyiz. Birinci bayrağımız bu olsun sevgili dostlar. Bu planı kabul etmeyelim. İkincisi şudur. O coğrafyanın halkları barış içerisinde eşitçe, özgürce yaşayabilir. Aleviler, Sünniler, Kürtler, Türkler, Araplar, Süryaniler, Dürziler, Asuriler, bunların hepsi kardeşçe yaşayabilir. Ama bunların planında kardeşçe yaşatmazlar bize. Bunlar bize hayatı zehir etmek istiyor. Bunlar kan dökmek istiyor. Bunlar savaş çıksın, silah satsın, sınır koysunlar istiyor. O yüzden tek yolumuz var. Az önce Binali Başkan'ın başlattığı slogan gibi. Ya hep beraber kurtulacağız, ya hep beraber kanın içinde boğulacağız. O yüzden her kim ki hangi halk, hangi inanç, hangi toplum olursa olsun kendisi için istediğini oradaki diğer halk için istemezse emin olsun kaybeder. Türk kazanayım diyorsa Kürt'e hakkını verecek. Kürt kazanayım diyorsa Arap'a, Süryani'ye, Alevi'ye hakkını verecek. Orada yaşayan halklar kendisi için istediğini eğer o topraklardaki bütün halklar için isterse hep beraber kazanabiliriz. Son notum şu olsun sevgili dostlar. O coğrafyaya çok plan yapıldı. O coğrafya için masada çok plan kuruldu. Bu devletlerin <coughs> uluslararası temsilcileri, o devletlerin arkasındaki şirketlerin, büyük silah tekellerinin, büyük petrol tekellerinin, büyük gıda tekellerinin temsilcileri çok plan yaptı masada. Ama o coğrafyanın halkı o planı bozdu. Emin olun, bir olursak, birlikte olursak, iri olursak, bir olursak biz bu planları yeniden bozarız. O coğrafyaya mutlaka barışı, eşitliği, özgürlüğü getiririz. Selam olsun direnenlere.